Baksana bıyıklı. Burada Simge Hanım diye biri varmış.
Var mı?
Bıyıklı derken? Yani diyelim ki var, ne yapacaksınız?
Bıyıklı, sorumuza soruyla karşılık verme, bizi delirtme.
Ya kardeşim, burası Dingo'nun ahırı mı, öyle elini kolunu falan sallayarak böyle içeri giriyorsunuz falan ha?
Bana bak, ister elimi sallarım, ister kafa atarım.
Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
Eh, bilmiyor.
Ya hadi kardeşim hadi ya. Hadi kaçının şuradan. Burada çalışan var, iç güç. İmdat! Adam boğazlıyorlar! Bırak kardeşim!
Durun, ne yapıyorsunuz? Dur, dur, ne yapıyorsunuz?
Sen bu işe karışma Kıvırcık.
Ya bir dakika kardeşim, dağ başım burası. Ne istiyorsunuz?
Bizi Simge Hanım çağırdı Kıvırcık.
Tamam. Odası şurası. Gidin görüşün.
<laughs> Bak gördün mü? Ne kadar kolaymış bıyıklı. Boşuna canın yandı.
Eyvallah Kıvırcık.
Ha, dur, dur, dur.
Bıyıklı deyip duruyor arkadan ya.
He, biraz evvel yapsaydın. Bu adamların ne işi var burada?
Ben nereden bileyim?
E peki Simge'nin bu adamlarla ne işi var?
Onu da bilmiyorum. Ama o kısa boylu olan var ya.
Ya dur şimdi. Bana da kıvırcık dedi. Çok mu kıvırcık?
Yok be abicim ya. Bana da bıyıklı diyor. Sanki benim bıyığım var.
Ha. Ya, çek, çek, çekil şuradan. Çekil.
Bir şey görüyorsun mu?
Ne göreceğim? Konuşuyorlar işte.
Hüseyin abimizin ricası bizim için emirdir. Siz hiç merak etmeyin Maviş Hanım.
<laughs> Kolay.
Ya silahları falan var mı yani?
Yok canım, ne silahı? Var var.
Ne var?
Silahları var.
Siz yine de dikkatli olun.
Canım bize bırakın. Sadece işlerini tamamen bitirelim mi yoksa?
Ee, yok canım, o kadar da uzun boylu değil. Aslında hiç fena olmazdı ama <laughs> o kadarını göze alamam.
İster misin Simge bacıma bir şey yapsınlar?
Saçmalama, adamları o çağırmış.
Abo. O halde bizi temizlemeleri için adamları çağırdı, görüyorsun mu?
Tabii ya. Hakan da yokken bizi ortadan kaldırıp şirkete tek başına sahip olacak. O ne hırslıdır o. Anlayamıyorum ne konuşuyorlar, deli olacağım.
İçeri girsene ha.
Gireyim de önce beni temizlesinler değil mi? Bana akıl vereceğine sen gir hadi.
Yok. Yok. Ağam ben almayayım.
Şey, yani ne bileyim, öyle bir gözlerini korkutun ki bir daha onları çevremde görmeyeyim.
Kesin bizden söz ediyorlar.
Aşk olsun Simge bacım. Senden bunu hiç beklemezdim biliyorsun mu?
Sen hiç merak etme Maviş abla. Paketleyip göndeririz.
<laughs> Göndeririz.
Baksana, baksana bizi, bizi paketleyecekler. Yok yok, hemen bir şeyler yapmalıyız. Ya girsene oğlum, İçeri girsene. Hadi konuş şunlarla. Simge'ye de de ki, biz kendi isteğimizle gidiyoruz de.
Yok ya, sıkıyorsa sen söyle.
Kredi kartı kabul ediyor musunuz?
He?
Ee, tamam tamam, nakit halledeyim o zaman. Ay ne oluyor?
Ne oluyor burada?
E, buyurun çocuklar, ne vardı?
Şey, e, biz bir şey içer misiniz diye soracaktık, biliyorsun mu?
Ya ya, çay kahve gazoz.
Arkadaşlarla bir iş yapacağız da.
Öyle mi? Ne işi?
Ee, temizlik. Hı hı.
Temizlik mi? Demek açık açık yüzümüze söylüyorsun öyle mi? Hı.
Bizi temizlemeye geldiniz değil mi? Çekil çekil şuradan.
Aa!
Kurban olayım yapma. Simge Hanım bacım, hem vallahi hem billahi bütün haklarımı sana devrediyorum ya.
Ay Selma, ne saçmalıyorsun? Beyler temizlik şirketinden. Ee, evdeki halıları temizletmek için çağırmıştım, değil mi?
Hı hı.
Carpet, halı yani.
Beyler, son derece titiz çalışmanızı istiyorum. Sonra hesaplaşırız. <laughs>
Siz hiç merak etmeyin. Bıyıklı, kıvırcık. Hadi eyvallah.
Bu ne ya?